İyi akşamlar sevgili izleyenler, hepinize merhaba. Ee, Team otuz üç doksan olarak içinde bulunduğumuz durumun farkındayız ve bu durum hakkında takipçilerimizi biraz daha bilgilendirmek adına e, bugün konuğumuz olan Profesör Doktor Bülent Ünay'la bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Ee, birazdan konuğumuza bağlanacağız ve e, sizlerden gelen soruları ve aynı zamanda bizler yanıtlamış olacağız. Ee, merhabalar Bülent Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Deniz, hoş bulduk. Bütün otuz üç doksan takımını selamlıyorum buradan. Sevgiler, selamlar otuz üç doksana.
Ee, teşekkür ederiz. Ee, aynı zamanda bize zamanınızı ayırdığınız için de teşekkür ediyoruz.
Seve seve her zaman.
Ee, sizi e, sormak üzere birkaç e, soru hazırladık en çok merak edilen konulardan. Ee, isterseniz onlarla başlayabiliriz.
Tabii ben hazırım. İstediğinizi sorabilirsiniz.
Teşekkürler. Ee, öncelikle şunu sormak istiyoruz size. Ee, bildiğiniz gibi e, medyada da e, bu daha çok e, yaşlıları etkilediği söyleniyor. E, fakat çocuklar ve gençler için bu bütün ne taşıyor?
Şimdi niye çocuklar ve gençler sokağa çıkma yasağı uygulanıyor diyorsunuz anladığım kadarıyla, öyle mi?
Evet, biraz da bu şekilde oluyor.
Hı. Ya şimdi tabii öncelikle amaç bir sizleri korumak. Çünkü bu hastalığın sağ solu belli olmuyor. Yani çünkü karşımızda çok yeni bir virüs var. üç aydır tanıdığımız. Şimdi yani kızamık olsa, kaba kulak olsa, boğmacı olsa biz bunları yüzyıllardan beri tanıyoruz. Nasıl davranacağını biliyoruz. Kimlere hastalık oluşturacağını, hastalığın nasıl seyredeceğini ama bu koronavirüs dediğimiz virüs daha üç aydır aramızda. Onun için e, kimleri etkiler, kimlerde nasıl etki olur onu tam olarak bilemiyoruz. Onun için çocuklarda hastalık görülmüyor deniyor ama öyle değil. Çocuklarda da görülüyor ama hafif görülüyor. Öncelikle amaç sizleri korumak. Yani yirmi yaş altı gençleri ve çocukları korumak. İkincisi de çocuklar ve gençler maalesef bu bir mesafe, sosyal mesafe, bir metrelik sosyal mesafe kuralına çok fazla uymuyorlar. Ben de kendim de şahit oldum. Hani dışarıda çıktıkları zaman böyle çok samimi havalarda işte kol kola, omuz omuza geziyorlar. O mesafeyi koruyamıyorlar. Dolayısıyla birbirlerine bulaştırma riski çok yüksek. Birbirlerine bulaştırdıkları zaman da eve gelince evdeki bireylere bulaştırma riski yüksek. Yani virüsün amaç burada virüsün ortalıkta dolaşmasını engellemek, virüsün dolaşmasını kısıtlamak. Onun için de çocuklara ve gençlere yasak bu sebeple getirildi.
Tamam, teşekkürler.
Birkaç on yılda gençlerin ve aslında toplumun beslenme alışkanlığı oldukça farklılaştı. Ve hani virüsle mücadele konusunda da her virüs için sağlıklı beslenmenin önemli olduğunu söylüyoruz. Hani bu konu hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Sağlıklı beslenme her zaman önemli. Yani şimdi bu sadece tabii virüs için değil, hep sağlıklı beslenin. Aslında ideali bu ama tabii bu her zaman mümkün olmuyor. Çünkü niye hep sağlıklı gıdalar, hep sevmediğimiz gıdalar, değil mi? Niye sağlıklı olan ne işte aslında meyveler, sebzeler, kereviz, lahana, elma, portakal. Ama bakıyorsunuz sevdiğimiz gıdalar da hep sağlıksız olan gıdalar. İşte cipsler, abur cuburlar, pastalar, kekler veya işte fast food dediğimiz gıdalar. Maalesef bu böyle. Ama en azından şu hastalık döneminde, çünkü bağışıklık sistemimizin güçlü olması lazım. Bu sağlıklı gıdalar dediğimiz sebzeler ve meyveler özellikle bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği için özellikle şu virüsün ortalıkta dolandığı şu bir iki ay beslenmemize özellikle dikkat etmemiz lazım. Aslında her zaman dikkat etmemiz lazım da şu bir iki ayda işte en azından günde bir kere meyve yememiz, e, abur cuburdan biraz daha uzak durmamız bizim için çok faydalı olur. Çünkü bu sebzeler, meyveler antioksidan dediğimiz bir özelliğe sahip. Ne demek antioksidan? Vücuttaki zararlı maddeleri uzaklaştırıyorlar. Vücuttaki zararlı maddeleri uzaklaştırınca da bağışıklık sistemimiz mikroplarla daha iyi savaşacak ortam buluyor. Dolayısıyla bağışıklık sistemine destek oluyorlar. Onun için sağlıklı beslenmekte şu dönemde biraz daha dikkat etmekte fayda var.
Yani e, şunu anlıyoruz, e, önemli olan bağışıklığı güçlü tutmak.
Tabii tabii amaç burada bağışıklığı güçlü tutmak. Aslında hep sağlıklı beslenin istiyoruz ama çok o da pratikte mümkün olmuyor. İster istemez e, hamburger de yiyeceksiniz tabii. O kadar da kısıtlama hani e, yapmak çok mantıklı değil ama en azından şu dönemde e, sağlıklı beslenmek, bağışıklık sistemini güçlü tutmak ve virüsle savaşmak için önemli.
Teşekkürler. E, şimdi e, oldukça e, bu konu hakkında bilinçli insanlar da var, e, bilinçsiz olan insanlar da var. Ve e, bilinçli olarak hitap ettiğimiz kesim e, olabildiğince sosyal mesafeyi uygulamaya çalışıyordu. E, şimdi bu saatten sonra yirmi altı altı gençler için sokağa çıkma yasağının da geldiğini biliyoruz. Fakat e, evlerimizde hala dışarı çıkan, e, işe giden insanlar var. E, bu sosyal mesafeyi evde de e, korumak e, virüs için e, nebze yarar mı?
Şimdi tabii yarar ama hani evde o kadar çok e, kısıtlama yapmaya gerek yok. Buradaki sosyal mesafe dediğimiz o en az bir metrelik mesafe hastalığın bulaşması açısından önemli. Bu dışarıda daha çok önem taşıyor. Çünkü şu açıdan hani diyelim ki dışarı çıktınız, E, toplu taşım kullandınız veya işte herhangi markete gittiniz. O sırada virüsü taşıyan biri, hasta biriyle temas etme durumunda o bir metrelik mesafenin altında kalırsa e, irtibat mesafesi hastalığın bulaşma riski yüksek. Asansöre bindiniz, asansöre beş kişi daha bindi ve aranızda yarım metre var. O asansördeki kişi konuştuğunda bile sizin hasta olma riskiniz var. Konuşurken bile çünkü virüs e, salgını olabiliyor. E, o nedenle e, buradaki e, bir metre mesafesi daha çok dışarı çıkanlar için daha e, geçerli. Ama ev içinde de e, mesafeyi korumakta fayda var. Çünkü hani e, dışarıdan da sonuçta bu virüsü taşıyan olabilir ev içine. Onun için şu hastalık dönemi geçene kadar çok fazla yakın olmamak lazım.
Teşekkürler. Ee, bir de e, içerisinde e, son zamanlarda hijyene e, dikkat artmaya başladı her hane için. E, fakat bu da temizlik malzemelerinin daha fazla kullanılması anlamına geliyor. E, bu kadar fazla kimyasala maruz kalmak hani biraz sorun doğurur mu? Ya da ne tip önlemler almak gerekir?
Bu mesaj annelere galiba. Öyle mi? <laughs> Yani diyorsun annelerimiz biraz fazla mı abartıyor diyorsun temizliği?
Genel, genel olarak evet.
Evet. Yani şimdi genelde temizlik kurallarına uymakta fayda var ama şu anda sizler evdesiniz. Zaten dışarı çıkmıyorsunuz. Çok da temizliği dediğiniz gibi abartmamak lazım ama şu dönem riskli bir dönem. Hani virüsün olduğu bir dönem. Onun için normal zamana göre daha sık temizlik yapmakta fayda var. Özellikle işte kapı kolları, klozet kapakları, tuvaletler, banyolar ve zeminler. Çünkü bu virüs havada kalma, asılı kalma özelliği çok fazla yok. Genellikle belli bir süre içinde yere düşüyor. Onun için yerleri de iyi temizlemekte fayda var. Çok hani abartmadan temiz olmak iyidir, öyle diyeyim.
Teşekkürler. Ee, bu e, genel olarak virüsle ilgili bilgilendirme çalışmalarında e, virüsün seyrinin kişiden kişiye değişebileceği söyleniyor. E, çocuk ve gençler için de bu durum aynı mı? Yani her her hastada e, öksürük, boğaz ağrısı, e, işte ateş gibi semptomlar mı gözleniyor? Yoksa e, farklı semptomların gözlendiği hastalarda var mı?
Şimdi hastalıklarda genel kural zaten hastalıklar böyle kitaplarda yazdığı gibi olmaz. Mesela şimdi hani bu koronayı bir tarafa bırakırsak e, kızamık hastalığı işte nasıl denir? Ateş olur, döküntü olur, e, öksürük olur. Şimdi bu ateş, döküntü, öksürük her hastada olacak diye bir kural yok. Bazı hastalarda sadece ateş olur, bazı hastalarda sadece döküntü olur, bazı hastada sadece öksürük olur. Bu şimdi bu Covid, korona için de böyle, Şimdi koronanın bulguları sırasıyla aslında şöyle. En çok e, görülme, en çok ateş. Hastaların büyük çoğunluğunda yüzde doksan hemen hemen ateş oluyor. Ateş, öksürük, solunum sıkıntısı, nefes alamayacak hale geliyor hastane. Öyle bir durum oluyor ki böyle nefes açlığı, hava açlığı dediğimiz durum oluyor. Bir de çok şiddetli kas ağrıları. Yani böyle dayak yemiş gibi her tarafı ağrıyor hastaların. Ama bu benim saydıklarım hastaların hepsinde olacak diye bir kural yok. Bazı hastalarda sadece ateş oluyor. Bazı hastalarda sadece öksürük oluyor. Bazı hastalarda sadece boğaz ağrısı oluyor. Hastaların yarısında da hiçbir şey olmuyor. Yani ayaktan attı, farkında bile değil. Yani sokaktan çevirip test yapsanız pozitif çıkacak bir sürü hasta var belki. Hiçbir şikayeti olmuyor. Onun için bu sayılan şikayetlerin hepsinin hastalarda olması şart değil. Bazısında sadece ateş olabilir, bazısında sadece öksürük olabilir.
Tamam. Ee, bu aslında birazcık e, karamsar bir soru olacak sıradaki soru ama e, çocuk ve gençlerdeki ölüm oranı veya e, hastalığa yakalananlarda ağır seyretme oranı ile ilgili istatistiksel bir bilginiz var mı?
Ee, Deniz aslında dur, karamsar dediğin iyimser oldu aslında. Yani sizler için iyimser e, ne iyi ki yani ne mutlu ki çocuklarda ölüm oranı çok çok düşük. E, on yaşın altında yok. Şu ana kadar on yaşın altında çocuk ölümü bildirilmedi. Ama bu, hani hep baştan beri de söyledim, çocuklarda yok diyemeyiz. Çocuklarda var. Şu anda ben benim branşım çocuk hastalıkları ve bizim e, hastanemizde çocuk hastalar yatıyor. Rakam vermeyeyim ama belli bir miktarda yatan hastamız var. Çocuk hastalarda da ya iki aylık bebek bile var şu anda hasta olan. O hani çocuk hastalar oluyor, olmayacak değil ama çocuk hastalarda ölüm oranı çok düşük. Ee, şöyle diyeyim, seksen yaşın üstündeki hastaların yüzde on beşinde maalesef ölüm oranı oluyor. Bu altmış yaşın üstünde yüzde beşlere düşüyor. elli yaşın üstünde yüzde bir buçuk mesela ölüm oranı. Her yüz hastadan bir buçuğu ölmüş. Bu çocuklarda yirmi yaşın altında binde iki. Yani bin hastadan sadece ikisi ölüyor. Ama tabii şöyle bir şey var. İstatistikte başına geldiği zaman yüzde yüzdür. Yani bin hastanın ikisi ölüyor ama sonuçta iki hastada ne yazık ki kaybediliyor. Onun için bu hastalığa yakalanmamak için dikkatli olmak lazım. Ama yani iyi sonuç çocuklarda ölüm oranı düşük.
Teşekkürler. Ee, hastanenizden e, bahsettiğiniz için e, şu soruyu da sormak istiyorum. Ee, yani korona harici e, hastalıklarla da birçok insan her gün hastanelere başvurmak zorunda kalıyor. Bu hastalar nasıl korunuyor veya nasıl korunmalı?
Şimdi korona harici hasta sayısı tabii çok çok azaldı. Olması gereken de bu. Hani biz zaten herkese onu öneriyoruz. Gerekmedikçe hastanelere gitmeyin. Çünkü hastaneler hastalığın bulaşması için çok riskli şu anda. Çünkü sonuçta orada koronalı hastalar var. Fakat biz koronalı hastalarla koronalı olmayan hastaların kesinlikle her şeyi ayrı. Koronalı hastalar, korona şüphesi olan hasta ayrı bir bölüme alınıyor. Burada girişte her hastanın ateşi ölçülüyor.
Şikayet soruluyor. Eğer hasta ateş ve öksürük şikayeti geliyorsa burada hastane içinde ayrı bir kapı var. O kapıdan o hastaları alıyoruz. Orada ayrı görevlendirilmiş doktorlar var. Sadece bu koronalı hastalara bakan. Onlar hastayı dinliyorlar. Eğer korona şüphesi varsa onları ayrı bir bölüme gönderiyorlar. O bölümde muayeneleri yapılıyor. Yani koronalı hastayla korona olmayan hastanın hiçbir irtibatı yok. Ayrı binalarda, ayrı bölümlerde kalıyorlar. Koronalı hastalar için ayrı bölüm ayırdık. Onlar orada tedavisi oluyor. Koronası olmayanlar da ayrı binada, ayrı bölümde tedavisi oluyor.
Peki, e, bu ha, son zamanlardaki e, bilgilendirme vesaire amaçlı programlarda hayalet taşıyıcı e, diye bir kavramdan söz ediliyor. Ne demek? Bir açıklar mısınız?
Hayalet taşıyıcı diye yani muhtemelen şey kastediliyor orada. Herhangi bir şikayeti olmayan, hasta olduğunda bilmeyen ama bu hastalığı taşıyan kişi. Şimdi biraz önce söylemiştim. Hastaların yaklaşık yarısında, yüzde ellisinde hiçbir şikayeti olmuyor. Yani şimdi sokaktan çevirseniz, test yapsanız pozitif çıkacak kişiler var. Hiçbir şikayeti olmadığı halde. Bu hastaların çünkü yarısında bu ateştir, öksürüktür, kas ağrıları çıkıyor. İşte hayalet taşıyıcı denen hastalar onlar. Hiçbir şikayeti yok. Kendisi de hasta olduğunu bilmiyor. Hani hastalığı bir şekilde e, şikayeti olmadan atlatıyor. Çünkü hani bu e, virüs hastalıklarında bu özellik vardır. Herkes aynı şekilde, biraz önce de konuşmuştuk, e, aynı şekilde hasta olmuyor. Bu çünkü e, hem vücudun koruma sistemleriyle alakalı bir şey, hem e, insanların genetik yapılarıyla alakalı bir şey. Bazıları bu şekilde ayaktan atlatıyorlar, hiçbir şikayetleri olmuyor. Ama işte tehlikeli olan tarafı o kişiler istemeden bu hastalığı normal kişilere de bulaştırabiliyor. E şimdi evinde yaşlı biri varsa, anneannesi var, babaannesi var, o kişi risk altında. E, eğer o hasta olursa e, tamam bu kişi ayakta atlatıyor ama hastalığı bulaştırdığı kişinin de ölüm riski var. İşte onun için evde kalın çağrısı burada önemli. Evde kalın ki farkında olmadan bu hastalığı sağa sola bulaştırmayın diyoruz. Siz hani sağlıklı olabilirsiniz, dolaşırsınız ortalıkta ama eve gittiğinizde anneanneniz, babaanneniz ve anneniz, babanız bu hastalığı kapar. Onlar için de çok riskli bir durum.
E, teşekkürler. E, son bir sorumuz daha var bizim hazırladığımız size. E, şimdi e, şu anki planlanan takvime göre okulların otuz Nisan'da açılması planlanıyor. E, ki eğer böyle olursa ve e, hastalığın ülkemizde seyri azalırsa, e, eğer otuz Nisan'da okullar açılırsa herkes bir anda normal yaşamına ve normal yaşam düzenine geri dönecek. E, bu hani durum virüsün e, seyrinde bir değişiklik göstermesi olabilir mi? Veya e, eski yaşamımıza geri döndüğümüzde dikkat etmemiz gereken şeyler olacak mı tekrar?
Şimdi eski yaşamımıza bir an önce geri döneriz. Hepimizin zaten umudu bu. Ee, bu yani şu andaki gidişata bakarsak e, bugünkü İtalya'dan, İspanya'dan gelen sayılara bakıldığı zaman biraz daha kontrol altına alınmış gibi duruyor. Türkiye'den gelen rakamları hani bugün görmüyoruz. Dün biraz artış vardı. Ee, yani inşallah umarız artmaz da e, bizim de ülkemizde kontrol altına alınır diye bekliyoruz. E, bu, bu tabii burada hep beklediğimiz en kısa zamanda normal hayatımıza dönmemiz. Normal hayatımıza döndükten sonra da aslında bütün bu kurallara uymak önemli. Ee, şimdi bir sakınca yok. Normal hayatımıza döndüğümüz zaman risk devam ediyor mu? Ediyor ama şöyle bir şey var bu virüslerde. Bu koronavirüs hep hayatımızda olacak. Bu koronavirüs seneye de olacak. Şimdi yazın bu biraz azalacak ama önümüzdeki sene tekrardan aynı şekilde biz bu salgını yaşayacağız. Ama bu virüsler zaman içinde mutasyona uğrarlar. Hem insanlarda bir değişim olacak. Biz ne olacak? Biz antikor üreteceğiz. Şimdi virüse biz çok hazırlıksız yakalandık. Çünkü virüse karşı bir antikorumuz yoktu. Bu virüsle yeni karşı karşıya geldik. Yani şöyle düşünün, virüs öyle bir hayatımıza girdi ki düşman olarak bize saldırdı. Bizim de kılıcımız var, ne topumuz var, ne tüfeğimiz var. Bir anda darmadağın olduk virüse karşı. Ama seneye öyle olmayacak. Biz şimdi vücudumuz antikor üretmeye başlayacak. Bağışıklık sistemimiz bu virüsü tanıdıkça ne silahlar geliştirmeye başlayacak. Seneye bu savaş tekrar başladığında bizim kılıcımız, topumuz, tüfeğimiz olacak. Virüsü o şekilde oturup bekleyeceğiz. Virüste de değişim olacak. Niye değişim olacak? Çünkü virüsler aslında insanları amaçları öldürmek değildir. Çünkü virüs yaşamak için insana muhtaç. Virüs insandan insana bulaştıkça virüs de mutasyona uğrayıp bu öldürücülüğü azalacak. Çünkü virüsün amacı bu değil, insanı öldürmek değil. Bu hayvandan geldiği için böyle oldu. Birdenbire insan buna hazırlıksız yakalandı. Seneye bu virüslerin gücü daha çok azalacağı için bu kadar bulaştırıcı olmayacak. Onun için okullar açılıp da tekrardan biz normal hayatımıza başladığımız zaman muhtemelen zaten bütün nüfusun yarısı bu virüsle karşılaşmış olacak ama virüs bu kadar öldürücü olmayacağı için çok bir zararı olmayacak. Ama bu temizlik önlemlerine, sosyal mesafe önlemlerine hep devam etmekte fayda var. Sadece bu virüs için değil, ne işte esas önlem de ellerimizi sık sık yıkamak. Elimizi ağzımıza, gözümüze, burnumuza götürmemek. Bunlar zaten sadece bir virüs için değil, normal grip virüsü için de faydalı. Yani bunu her zaman uygulayalım. Ellerimizi sık sık yıkayalım. Bu zaten genel önlemleri uygulamakta fayda var.
E, teşekkürler. E, bizim sizin için e, soracaklarımız bu kadardı. E, ama şimdi izleyenlerden gelen bir sorumuz var. İsterseniz e, e, ailelerin çocuklarıyla ilgili kaygılarını nasıl azaltmalarını tavsiye edersiniz?
Tamam.
Ailelerin, şimdi şöyle, çocuklar ailelerin kaygısını mı azaltsın, aileler çocuklarla ilgili kaygıyı mı azaltsın?
Çocuklar kaygılarını nasıl azaltabilir?
Şimdi çocuklarla ilgili kaygıyı azaltmak, hani bakarsak çocuklar zaten de başta konuştuk değil mi? Çok fazla risk altında değiller. Zaten çocuklarda e, hani hastalığın en iyi tarafı ölüm oranı çok çok düşük. Hastalık olursa da çok hafif seyrediyor. Şimdi bizim kliniğimizde yatan şu andaki çocukların hepsi gayet iyi durumdalar. Ben o bakımda bütün anne babaları da annenize babanıza da söyleyin. Hiç endişe etmesinler. Şu anda kritik durumda olan bir çocuk hastamız yok. Şu anda yatan hastalarımızın hepsi on beş yaşında yatan da var, on yaşında yatan da var ki e, bazıları tek başına da yatıyor. Bazısı mesela bir çocuk e, hastamız var, kardeşiyle yatıyor. Abi on beş yaşında, kız kardeşi on bir yaşında. E, annesi babası da hasta. Onlar ayrı bir odada kalırken o ikisi bir odada kalıyor. E, çok fazla zaten hani e, çocuklarda böyle kritik seyretmediği için onlar rahatlıkla e, tek başlarına da kalabiliyorlar. Onun için çocuklar için kaygılı olmaya çok gerek yok. Buradaki kaygıyı daha çok yaşlar için e, duymak lazım. Yani buradaki önemli olan e, dedelerimiz, ninelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz hasta olmasın. Yani siz onlar için dua edin.
Peki. Ee, eklemek istediğiniz başka bir şey var mıydı?
Ya benim söyleyeceğim zaten bu e, temizlik kuralı. Burada çok önemli önemli olan şey e, evde kal. Siz zaten mecbur evdesiniz ama işte anneniz babanız da e, olabildiğince veya büyükleriniz de evde kalsınlar. Tabii ki işi olanlar mecburen dışarı çıkıyorlar. E, bizler çıkıyoruz ama e, ne kadar çok evde kalırsak, özellikle şu bir hafta çok kritik bir süre, şu süreci de atlatırsak, hani bu hasta sayıları çok artmazsa biz bu hastalığın hakkından geliriz. Onun için benim önerim evde kalın. Siz zaten kalıyorsunuz ama evde kalırken de sürenizi, e, vaktinizi iyi değerlendirin. E, en azından kitap okumaya çalışın. Şu ana kadar yapmadığınız aktiviteleri yapmaya çalışın. Bir de tabii temizliğe dikkat edelim. Ya bu çok önemli. Bu sadece koronavirüs için değil. Bu el yıkama alışkanlığını, bu temizlik alışkanlığını aslında bütün hastalıklar için edinirsek bundan sonraki süreçte daha az grip oluruz, daha az boğaz iltihabı oluruz, daha az e, diğer hastalıklara yakalanırız.
Peki, e, bize vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. E,
Ben teşekkür ederim. Eğer başka eğer e, takımdan arkadaşların soruları varsa da tabii sizin için de e, üzgünüz. Yoksa şu anda ne güzel Miami'de olacaktınız. Tam şu anda yarışma dönemi ama e, maalesef buradayız. İşte oluyor. Bazen hayatta bu tür şeyler olur. İnşallah en kısa zamanda tekrardan bu yarışmalara katılırsınız. Başarılarınızı çünkü yakından izliyorum.
çok teşekkürler. Eğer vaktiniz varsa e, gelen birkaç sorumuz daha var.
Tamam, hazırım. Sorular varsa arkadaşların hepsi sorsunlar çekinmeden.
E, şey, gelen sorumuzun bir tanesi, bugünlerde çok fazla online olan çocuklara sağlıkları için ne tavsiye edersiniz?
Çok fazla online olmamalarını tavsiye ederim <laughs> öncelikle. Ya şu atın şu telefonları, bilgisayarları. Onun için demin diyorum ya, bırakın şu online. Biraz da bak, detoksikasyon budur aslında. Hani bu da bir virüs. Sonuçta o da bir bela. Online virüs belası bu. Ondan biraz uzaklaşın. Sonuçta sürekli elektronik ortamdasınız. Bunun da bir zararı var sonuçta. Sonuçta bütün bu kullandığımız elektronik aletler, telefonlar, bilgisayarlar, televizyon dahil hepsi elektromanyetik dalgalar yayınlarlar ve bu e, bizim beyin hücrelerimiz, nöronlar için zararlı olan dalgalardır. Bu nedenle şu evde olurken diyorum farklı şeyler yapın. E, normal şeyler, oyunlar oynayabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz, bir değişik hayatınıza değişiklik getirin. Biraz e, nasıl ki böyle virüse karşı önlemler alıyorsak bu online işlemlere elektronik cihazlara karşı da biraz önlem alalım. Yani sadece bu normal şey virüsü, koronavirüs değil de bu bilgisayar virüslerine karşı da önlem almakta fayda var.
Ee, bir soru daha var. Ee, o da e, sınavlar e, bundan sonra nasıl e, düzenlenecek denmiş. Fakat hani bu sizin e, çok uzmanlık alanınızda.
<laughs>
Fakat
Ya şöyle, aslında biraz benim de uzmanlık alanıma giriyor. Biz de sonuçta şimdi tıp fakültesinde derse giriyoruz. Biz de bu öğrencilere, tıp fakültesi öğrencilerine karşı derslerimizi hepsini online olarak hazırladık. Hem slide olarak hazırladık hem de e, görüntülü aynı bu şekilde video şeklinde hazırladık. Sınavlar nasıl olacağı, ya bunlar mutlaka bir şekilde organize olur. Burada tabii önemli olan e, bu işin ne kadar süreceği. Eğer çok fazla hastalar bu şekilde artmaz, kontrol altına alınırsa hani belki Nisan sonu, Mayıs başı gibi bir şeyler düzelir. O zaman belki okula bile gitme imkanımız olabilir. Onu zaman gösterir. Yani o en son dert edeceğiniz şey olsun.
peki, çok teşekkür ederiz. Vaktinizi ayırdınız.
Peki, ben teşekkür ediyorum. Bütün otuz üç doksan team'e buradan selamlarımı iletiyorum.
Biz de Team otuz doksan olarak hem size hem de e, bu süreçte e, çalışan bütün sağlık çalışanlarına teşekkür ediyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi görüşmek üzere.